Dünya futboluna belki de adından söz ettirebilecek bir futbolcu. Ali Ay döneminde personel ödemeleri gecikmeye başlamıştı. Bunların sözleşmelerinin uzatılması gündemde. Ve bu oyuncunun transferi için çok uğraştı. Gerçekten çok uğraştı. Aslında Türk futbolu Vefa Temel'le geçen sezon tanışacaktı. Fakat o çapraz bağlarının kopması sebebiyle geçen sezon sadece son periyotta onu izleme şansımız oldu. O da bir şey ifade etmiyordu. Bu yıl yeniden A takım forması giymeye başladı. Henüz 17, 18 yaşında, 3 Kasım'da da 19'una girecek birkaç gün sonra. Vefa nitelikli bir oyuncu, değerli bir oyuncu. Türk futbolunda, dünya futboluna belki de adından söz ettirebilecek bir futbolcu. Dışarıdan böyle tıknaz, kilolu gibi görünüyor. Evet, bir kilo sorunu var ama bu tamamen bir diyetisyen kontrolünde ilerliyor. Yani işte Vefa'nın yağ oranı da takip ediliyor, Vefa'nın normal kas yapısı da takip ediliyor. Vefa'yı biraz işte bu şekilde biz kabul edeceğiz. Ama yetenekleri üst düzeyde. Fransa altyapısı, sonrasında Bursaspor altyapısına geliyor. O 17 takımında oynamaya başlıyor. Burada iki isim ön planda. O dönemin yöneticileri sevgili Görkem Akbaş ve şu an Bursaspor Kulübü'nün başkanlığını yürüten Sayın Hayrettin Gülgüler, Vefa'nın adeta burada manevi abisi, manevi babası gibi davranıyorlar ve onu hiç bırakmıyorlar. Onların onun üzerinde çok büyük katkısı var. Bir ara bir Kayserispor'a bir kaçma dönemi vardı. O dönemde ben bir haber yapmıştım. Eski usul böyle kaçırılma gibi bir durumu söz konusu oluyordu. Bir haber yapmıştım. Bursaspor harekete geçti. Tekrar oyuncuyu bünyesine kattı. Bataja'nın üzerine titrediği oyunculardan biri ki Bursaspor formasıyla ilk golünü attığı Ceyhanspor karşılaşmasından sonra Vefa sosyal medya hesabından çok şükür ifadesini kullanmıştı. Bataja da onun altına bir yorumda bulundu. Çünkü onun veliahtı gibi gösteriliyor ki oyun meziyetleri onu da bize işaret ediyor. Bataja da Vefa'nın o yorumuna, çok şükür yorumuna dahi yorumunda bulundu. Yani Vefa'ya ne kadar çok güvendiğini gösterdi. İnşallah Vefa üzerine koyarak devam eder. Hem Bursaspor hem Türk futbolu kazanır. Ali Ay döneminde personel ödemeleri gecikmeye başlamıştı. Daha önce biz Bursaspor'da böyle bir şey duymadık. Ali Ay döneminde ki Bursaspor'a en çok para veren kişidir kendisi. Personelin maaşları geriden gelmeye başlamıştı. Sonrasında Mesut Mestan döneminde bu devam etti. Sonrasında Erkan Kamat bunu bir rayına oturtmaya çalıştı. Ben Bursaspor'da 9 ay maaş alamayan personel duydum. Yani korkunç bir şey. Yıl 12 ay, 9 ay personel maaş alamayan bazı personeller olduğunu duymuştum. Bu dönemde bu rayına oturtuldu. Şu anda hatta iki personelle de görüştüm. Düzenli her ay maaşımızı alıyoruz dedi. Bu çok güzel bir şey. Futbolcuların primleri de mesela Bolu galibiyeti, Balıkesir galibiyeti primleri de mesela geçen hafta içerisinde ödendi. Bunlar güzel. Şimdi burada yöneticiler eğer elini cebine atarsa bu sıkıntı olur. Ama kulüp para kazanarak, yani reklam departmanı kulübe para getirerek bunların ödenmesini, bunun finansmanını sağlarsa o zaman evet, Bursaspor tam anlamıyla kurumsal kimliğini oturtmuş, kurumsal anlamda bir şeyler yapmış. En azından kasasına bir yerden para girip personel maaşlarını ödüyor ifadesini ortaya çıkartırız. Bence şu an bu ödemelerin yapılması bile büyük bir olay. Bu ekonomik krizde iyi şeyler de oluyor Bursaspor'da. Hep eleştirecek değiliz sonuçta. Şimdi Bursaspor birçok altyapı oyuncusunu bünyesine profesyonel olarak kazandırdı. Mesela en son bunlardan biri Hasan Sabri Karaca'ydı ki Hasan Sabri Karaca gerçekten o da ileride adından çok çok söz ettirecek bir futbolcu olacak. Yetenekleri onun da üst seviyede. İnşallah o da üzerine koyarak devam eder. Geriye gitmez. Şimdi Eren'in sözleşmesi uzadı. Çünkü Eren'in sözleşmesi sezon sonunda bitecekti. Taha'nın bir sözleşmesi revize edildi. Onun da bir sözleşmesinin uzatılması ortaya çıktı ve o da uzatıldı. Şimdi gündemde Canberk var. Kaleci Canberk, kaleci Deniz. Bunların sözleşmelerinin uzatılması gündemde. Onlar da uzatacaklardır. Onlarda da bir sorun çıkmayacaktır. Bursaspor büyük bir ihtimalle eğer benim aldığım bilgiler değişmezse Kocaelispor maçından sonra toplu bir imza töreni yapacak. Ve Türk futboluna diyecek ki arkadaş bende bir maden var. Ben bu madeni Türk futboluna sunuyorum. İşte Eren'i sunuyorum, Taha'yı sunuyorum, Canberk'i sunuyorum, İsmail Çokçalış'ı sunuyorum, ne bileyim Hasan Sabri Karaca'yı sunuyorum, Deniz Aydın'ı sunuyorum. Bu oyuncuların bir tanıtımını yapacak. Bence de o zaman işte gerçek Bursaspor'u herkes tanımış olacak. Mert Yılmaz'da şöyle bir durum var. Mert Yılmaz Bursaspor'a Antalyaspor'dan kiralık geldi. O da iyi bir futbolcu, 22 yaşında, milli takımlarda, alt yaş milli takımlarında forma giyen bir futbolcu. Almanya'da altyapı eğitimini almış ve Türk futbolunda o da ilerleyen dönemde A milli takımda işte aday futbolcular arasında gösterilebilecek özelliklere sahip sağ bek pozisyonu için. Bursaspor bu oyuncunun transferi için çok uğraştı. Gerçekten çok uğraştı.
Antalyaspor kısmını, menajer kısmını, aile kısmını ikna edebilmek için çok uğraştı. Bu transfer tahtasının açılma sürecinde en sonunda da bir başarı elde edildi. Şimdi Bursaspor bu futbolcunun, yani bu futbolcu dediğim kişi Mert Yılmaz'ın Antalyaspor'dan bonservisini alma gibi bir düşünce içerisine girdi. Mert de şunu sordu, yani sen Bursaspor'da kalmak ister misin? Mert de ben Bursa'yı çok sevdim yanıtını vermiş. Bu bilgiye ulaştım. Bakalım, yani belki sezon sonuna doğru, belki devre arasında Bursaspor bir Antalyaspor'la temas kurabilir ve Mert'in bonservisini alabilir. Gerçekten alırsa da büyük iş yapmış olur. O bölgede hem İsmail Çokçalış hem Mert Yılmaz gibi iki oyuncuyu kadrosunda bulundurmak, yani A milli takımın ileride sağ beki tamamen Bursaspor'da olur anlamını çıkartır bizlere.